İnternette gezerken şöyle bir video gördüm.
Tripod al. Gel koş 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 koş.
Ve dedim ki bu hanımefendiyle tanışmam lazım. Hanımlar beyler, karşınızda Tripod.
Kuzu. Gel bir gel. Merhaba.
Tabi öncelikle haracımızı verelim. Bu kardeşimizin eksik ayağı 2 aylıkken bir aracın motoruna sıkışmış ve maalesef ki ampute edilmek zorunda kalınmış kardeş. Ankaralılar lakap takarken çok acımasız muhabbeti yapmak istemiyorum ama bu yavruya da bu isim çok yakışmış ha. Bir bacağı eksik olmasına rağmen atlama ve zıplamalarında asla bir eksiklik olmayan Tripod hem mahallenin hem de kliniğin neşe kaynağı cürüm. Ama sadece insanlara. Cüssesi fark etmeksizin tüm köpeklere sıkıntı yaşatıyormuş.
Sen niye böyle bağırıyorsun?
Bu kadar bağırma sebebi de şu an kediler için malum dönemden geçiyor olmamız. Bu güzel yavrunun videolarını çekmem için izin veren Koza Veteriner Kliniği yetkilisine ve çalışanlarına çok teşekkür ederim. Çok cana yakın insanlar. Batıkent ve çevresinde oturan kardeşlerim, patili dostlarınız varsa mutlaka buraya getirmenizi öneririm heh. Bak öneriyorum. Yani reklam değil, öneri.